Merhabalar, bugün bir deney yapacağız. Malzemelerimiz kap, su, daha iyi gözükmesi için renklendirdim, mum, çakmak ve bir cam şişe. İlk aşamamızda mumumuzu e, yakacağız ve mumdan birazcık damlatacağız kabımızın ortasına. Ondan sonra altından yapıştıracağız böyle. O zaman ben yakıp yapıştırdıktan sonra geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi yakıp yapıştırdık. Şimdi suyumuzu yavaşça kabımıza döküyoruz. Tamam. Şimdi bunu ters kapatıp dikkatli bir şekilde koyuyoruz. Çok dikkatli. Bunu yaparken siz ailenizden izin alın. Bakın gördüğünüz gibi suyu çekiyor. Çok güzel. Evet. Bu kadar çektim. Şöyle kaldıralım bakalım bir. Uhu. Evet, çok güzel bir deney oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Umarım deneyimi beğenmişsinizdir. Görüşürüz.